E bu da amel, o da amel. Elbette bunun sevabı ötekinden fazladır. Ama onun huzuruna durmak için abdest almak, hele hele cemaate katılıp safta yerimizi almak, işi garantiye bağlamaktır bir yerde. Sanki namazımızı sigortalamak gibi. Çok güzel bir şey. Onun için cemaate devam etmenin değeri, faydası, farkı ortaya çıkıyor. Ve biz böyle bir hayat yaşıyoruz kardeşlerim. Allah'ın kulu olarak vazifelerimizi yapıyor muyuz, yapamıyor muyuz? İmtihan olarak bir hayat yaşıyoruz. Allah bize yardım eylesin. Bir başka hadis-i şerif okuyalım. Az bir zamanımız kaldı. Taberani'de geçen bir hadis-i şerif. Resulullah Efendimiz buyurmuşlar ki sallallahu aleyhi ve sellem: İnna Allaha yuhibbu izâ amile ahadukum el amele en yutqinehu. Sizden biriniz buyurdu Peygamberimiz. Bir şey yaptığı zaman, bir hayırlı, iyi bir şey yaptığı zaman bunu sırf Allah rızası için yapmış olmaktan Allah memnun kalır. Şimdi az önce anlattım. Dalgınlıkla, ne okuduğunu bilmeden, kaç rekat kıldığını pek iyi fark edemeden kılınan namazla, başından sonuna kadar dikkatle kılınan namazın arasında fark yok mudur? Olacaktır. Çok fark var. O zaman biz yaptığımız her işi, evet, güzelce yapmaya bakalım. İtkan demek dikkatlice yapılan, hakkı verilerek yapılan. Hani müttakilik de buradan gelir. Takva. Takva ne demek? Allah rızası için, hasreten Allah rızası için yapılan bütün işlere müttakilerin işi denir. Allah, vallahu yuhibbul müttak. Allah müttaki kullarını, takvalı kullarını sever. Değerli kardeşlerim, sizden biri bir iş yaptığı zaman onu güzelce yapmasını, hakkını vererek yapmasını Cenab-ı Hak sever ve bizden de bunu bekler. O zaman o iş güzel olur, kaliteli bir iş olur. Bu amelelik de olsa böyle, hocalık talebelik de olsa böyle, ibadet de olsa böyle. Bütün meslekler, yöneticilik de böyle, yönetilmek de böyle. Şu anda yaptığım sohbet bile böyle. Dikkatlice yapılırsa, hakkı vererek yapılırsa, özden içten gelerek yapılan bir sohbet olsun diye itina gösterilerek yapılırsa bunun etkisi olur, faydası olur. Çünkü bu değerlidir, kıymetlidir. İnsanlara faydalı olmak da bizim vazifemizdir. İnsanların en hayırlısı insanlara faydası olandır. Faydalı insanlar en hayırlı insanlardır. O halde biz müminler faydalı insanlarız. Sadece birbirimize değil, bütün varlıklara faydalıyız.